Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başak Burçları, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar. 17-24 Ağustos haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim, güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Bakalım haftalık kahve falınızda burcunuza göre neler çıkmış? Hemen şöyle bir açalım. Şöyle yapalım ve görelim bakalım neler var. Şimdi hane hafta başı hadi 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 diye girdiğiniz bir hafta var bir kere. Sıralı. Bir yerlere gidiyorsunuz. Yani net hafta sonuna plan var burada. Dışarıdan bir kişi gelmek istiyor. Ben başladım gene falan. Dışarıdan gelecek birilerine de durun hafta sonu yokuz evde diyeceksiniz. Maddi konular, iş hayatınız, elinizde tuttuğunuz bir konu kancı olmuş artık, takmışsınız kafaya, onunla ilgili bir konuşmanız var. İş hayatı diyelim, şu kancaya takıldım ben de. Üst üste üst üste konular, bakın 1, 2, 3, 3 konunuz var. Bu hafta çalışanlar için iş yerinde 3 konu ya da ödemelerle alakalı 3 konu diyebileceğimiz bir haftaya başlıyorsunuz. Şimdi bu haftada dikkat ederseniz böyle sanki arabanın camları gibi görseller var. Şimdi şurada altta sanki bir kişiyi hem elinizle tutmuşsunuz hem fikirlerinizle baskılıyorsunuz. Bu aslında kancayı taktığınız yer. Bir ödeme almak için ya da işinizle alakalı bir işinizi çözmek için pazartesi günü vereceğiniz bir mücadele var. Dört koldan yalnız arkadaşlar. Çevrenizde iki kişi sanki bu konuda sizi destekliyor ve diyorsunuz ki ben artık bu yüklerden kurtulmalıyım. Üst bantta bir para için mücadele edeceğiniz ve bu para konularıyla alakalı ilahi destek, güç, kuvvet, enerji diyelim biz buna. Pazartesi en geç salı günü çözeceğiniz görselleri var arkadaşlar. Direkt 10 rakamı iş yerinde yaşanacak bir konu. Ama parasal bir konuysa, ama para almaksa bunu da salı günü alırsınız. Ama ödemelerle alakalı hani elinizden çıkan bir para değil de sanki hak edilmiş olan bir parayla alakalı A harfinde bir kişiyle konuşup çözüyorsunuz arkadaşlar. İsminde A harfi olan bir kişi. Sonrası böyle ip söküğü gibi geliyor. Uğraştığınız ve çözmeye çalıştığınız konularda çarşamba günü çok güzel bir kapınız, bir hediyeniz var. Perşembe günü kaygılandığınız bir dedikodu haberi. Bir dedikodu haberiyle birlikte bir kişiyle konuşma. O konuşmayla birlikte bir işinizi noktalayacaksınız. Şimdi bir duyum alıyorsunuz. O duyumu duyduğunuz zaman çok da memnun olmuyorsunuz tabii, kaygılanıyorsunuz. Kaygılandığınız için de gerekli kişi ya da kurumla neyse yeriniz bir konuşma yapıyorsunuz. Bu telefonla da olabilir. Ama burada yapmış olduğunuz konuşma da yolunuz ve önünüz açık olduğu için bu konuyu noktalarsınız, bitirirsiniz. O aldığınız duyum belki de buraya adım atmanızı sağlayacak ama bir şekilde özellikle çarşambadan sonra çözmek ve yapmak istediğiniz, kaygılandığınız konularda önünüzde açılan güzel kapılar, yollar var. Başlangıç görselleri var arkadaşlar.
Şimdi sanki böyle haftaya şöyle başlıyorsunuz. Hadi bitirelim, hadi yapalım. Salı geldi, çarşamba geldi, perşembeden sonra tamam arkadaşlar şunu şunu da halledin, bitirelim gidelim <laughs> der gibi bir görseldesiniz. Cumartesi, pazar temiz, yol planları yapanlar için yola para harcama ya da yola gitme var diyebiliriz. Bunun da önü açık görsellerde çıkmış. Gelelim haneye. Direkt bir Z harfi gibi bir harf var ya da L harfi ya da V harfi. Lüleburgaz, Van, Zonguldak diyelim biz buraya. Aslında içinde de gülümseyen bir çocuk görseli var. Hafta başı çocuklar belki olabilir ya da bu harflerde olan bir kişiyle alakalı hanenizde ya da ilişkinizde olan kişiyle alakalı bir konunuz çok temiz bir şekilde böyle askıda kalmış, haber mi bekliyorsunuz? Haberiniz gelecek, konuşmak mı gerekiyor? Konuşacaksınız ve çözeceksiniz gibi bir durum var. Ama salı gününden itibaren arkadaşlar bakın burada 1, 2, 3, 3 kişi gardını almış. Öndeki sizsiniz. Sanki ailenizi korumaya çalışıyorsunuz gibi bir görsel ki elinizde de bir kılıç var. Bu aslında ilişkilerde ya da ailenizde geçmişten gelen bazı konularla alakalı mücadele edeceğinizi gösteriyor. Geçmiş haftalardan konular olabilir. Burada yılan sürüsü gibi bir şey var yalnız. Yani mücadele ettiğiniz bir ödeme konuları mı? Yılan biraz paradır da çünkü. Ya da çevrenizde ailenin konularına karışan birileri mi var? Ona mı gardınızı alıyorsunuz? Direkt hafta ortası itibariyle bir gardınızı almaya başlıyorsunuz. Karışmayın ben çözerim, uğraşmayın ben hallederim. İkilemde kaldığınız bir konuyla uğraşır görsellerinde çıkıyorsunuz. Yalnız uğraşır görsellerinde diyorum. Pazar günü dahi hala da bu konuyu konuşup çözümler bulmaya çalışıyorsunuz. Buradaki konu hanedeki iki kişiyle alakalı olabilir. İlişkilerde partnerinizle alakalı konular olabilir. Ama böyle artık hani yüzeye çıkmış, ya öyle ya böyle bu konuları konuşup çözeceğiz dediğiniz konular ortaya çıkar arkadaşlar. Burası biraz gergin. Kabul edeyim ben. Burası biraz gergin bir alan. Belki çocuğunuzla alakalı. İleri ileri ileri. Ama burada şey de var tabii. Geriden gelen ne? Aksaklık mı yaşadınız bir konuda yani? Orada da bir gard alma durumu var. Gard konuşalım. <laughs> Hard gibi oldu. Yok ya, eliniz kolunuz dolu hanede. Sizin kaç kişiyi düzenlemeniz, toparlamanız gerekiyor arkadaşlar bu hafta. Eliniz kolunuz ayağınız dolu yani. Direkt kafanızın üstünde de doluluk var. İş, güç, para diyeceğim. Şurada ne çıkmış bakayım. O tersleşme.
Şimdi burada sanki böyle bir yere oturmuşsunuz. Bir taşın üstüne bakın. Elinizde de şöyle bir uğraştığınız iş var. Hani sanki böyle emek veriyorsunuz da şekillendiriyorsunuz gibi ellerinizle. Şimdi bu oturuş sıkıntılı bir oturuş. Eliniz boş. Elinizde bir iş var ama alacak borç. Boş yani. Şimdi arkanızda yükleriniz var. Bunlarla birlikte emek veriyorsunuz. Ben bunun karşılığını alacağım mı diyorsunuz. Şimdi burada aslında şu bölüm buraya geçiyor çünkü. Burada hakkınızı alırsınız cevabı var. Hatta nasıl? İletişimle 86, 36, 3, 6, 8 rakamların olduğu bir para alacaksınız. Ama bu böyle cuma mıydı, cumartesi miydi denen bir yerde. Oturur bekler görsellerinde çıkıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir para alacaksınız cevabı çıkar bize. Ama şu oturuş nedir ya? Yani böyle hani sabırla bir şeyi yapıyorsunuz. Karşılığı için de sanki dönmüşsünüz bir tarafa, bir yere bakıyorsunuz. Hanede dediğim gibi ben şimdi haneye hiç giresim yok, yemin ediyorum. Kaç kişi var ayaklarınıza dolanmış. Bir kişiyle tartışıyorsunuz, sonra iki kişiyi ele almış. Hani eskiden anneler böyle çocuk yıkardı ya, sen otur, sen gel, sen gel. <laughs> Böyle önünüzde çocuklar sanki böyle devamlı bir iş güç konularıyla uğraşır gibi duruyorsunuz. Kafaya yani iç dünya olarak evet çocuklar, belki çocukları olanlar için ya da kardeşler, yaşça küçük kişilerle alakalı uğraşlar var. Ama genel olarak da buradan çok fazla ekleyebileceğimiz bir şey yok. 3, çok fazla konuşma, görüşme, insanlarla görüşüp konuşacağınız alanlar olabilir ama sizin hep kafanızda bu hafta planladığınız, yapmak istediğiniz bir şeyler var ve onları toparlamaya çalışıyorsunuz. Şeyi merak ettim. Çok ters düz bir görsel vardı da. Boğa burcu ya da Koç burcu bir kişiye iş ve parasal konularda dikkat edin arkadaşlar. Artık tanıyorsanız bilemem. Orada da öyle bir görsel vardı. Onu da söylemiş olayım dedim. Oraya çok merak ediyordum da falı bitirmeyi bekledim ki ben onu döndürürsem çünkü fal bozulacak. Oraya anca o zaman bakabildim. Gördüklerim bu şekilde sevgili dostlar. İyi ve güzel dediğim, hayrınıza olan tüm güzellikler bu hafta sizi bulsun. Keyifli, sağlıklı, sıhhatli geçireceğiniz bir hafta olsun. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yapıp beğendiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımlarıyla alakalı telefon numaram 542 77 66 910. WhatsApp'tan yazarak bilgi alabilirsiniz. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.